Merhabalar. Bu hafta daha iyi odaklanmak için bazı ipuçları vereceğim. İlkin karar vermek. İşe karar vermeyle başlıyoruz. Ee, daha iyi odaklanmaya karar verdiğimiz zaman gün içindeki farkındalığımız artacak. İkincisi e, pozitif düşünce kalıbı. Sürekli olarak odaklanamadığımıza odaklanırsak daha iyi odaklanma ihtimalimiz hiç yok. Üçüncüsü kısa zaman aralıkları içerisinde çalışmak. Dördüncüsü ne kadar çok iş bitirdiğimize değil, ne kadar süre çalıştığımıza odaklanmak. Beşincisi odak egzersizleri yapmak. Meditasyon yapmak, nefes teknikleri, anda kalma pratikleri gibi. Altıncısı düzenli kitap okuma alışkanlığı. Yedincisi daha az sosyal medya, daha az tablet ve daha az telefona maruz kalmak. Sekizincisi beslenmemize dikkat etmek. Dokuzuncusu daha fazla hareket etmek. Videonun detayları için uzun videoyu izlemeyi unutmayın.